Sayın seyirciler, önemli bir sağlık haberi olacak şimdi de sırada. Gece yatmadan önce kullanılan tablet, bilgisayar ve laptopların uyku sırasında dinlenmeyi engellediği ortaya çıktı. Ayrıntıları Samanyolu Haber ekibinden Salih Kolcu araştırdı. Salih Kolcu'nun izlenimleri var.
Evet, son yapılan araştırmalara göre gece yatmadan en az 2 saat öncesinde kullanılan tablet, bilgisayar ya da laptoplar uyku düzenini ortaya çıkıyor. Uykuda bir bozukluk ortaya çıkmasına sebep oluyor. Peki bunun önüne geçebilmek için neler yapılması gerekiyor? Uykudan önce neler yapılması gerekiyor? Rahat bir uyku için nelere gerek var? Tabii ki bunların hepsini konuşacağız. Yayın konuğum Profesör Doktor Orhan Doğan, psikiyatrist. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Sağ olun.
Evet, buradan başlayalım hocam. Sirkadiyen ritim deniliyor sanırım buna.
Şimdi genel olarak baktığımızda bütün dünyada, evrende ve bizim yaşamımızda bir döngüsellik var. Bu döngüselliği çok basitçe şöyle söyleyebiliriz. Gece gündüz, mevsimler ki bunlar zaten güneşle dünyanın ilişkisi bağlamında düşünülebilir. Uyku da bu döngüselliğin içinde yer alır. Sirkadiyen ritim denilen ritim bu döngüyü anlatıyor ve günle ilgili anlamındadır. Fakat mevsim açısından, yıl açısından da düşünülebilir bu ritim.
Hı hı.
Konu uyku olduğu için hemen şunu söylemekte yarar var. Bir kaliteli uyku insan yaşamında hele hele büyüme çağındaki kişilerde çok önemli. Uyku bozukluğunu çok değişik biçimlerde görebiliriz. Bazen aşırı yorgunluk bile uykusuzluk yapabilir ama en sık gördüklerimizi düşünürsek jetlag, uzun okyanus aşırı yolculuk yapanlar, vardiyalı çalışanlar, çok yoğun stres yaşayanlar ya da bazı psikiyatrik hastalıklar, örneğin takıntı hastalığı, depresyon, mani gibi değişik hastalıklarda uyku bozukluklarını sık görüyoruz. Yine halk arasında da adı çok duyulmaya başlanan uyku apne sendromu, huzursuz bacak sendromu gibi değişik hastalıklarda da uyku bozukluğu sık görülür.
Peki bunların tablet, bilgisayar veya laptop kullanımında bir etkileri var mı?
Şimdi ona gelirsek uykuyla ilgili olarak en önemli hormon melatonin hormonu. Bu da döngüsel olarak salgılanıyor. Gece karanlık basınca hatta akşamdan itibaren melatonin düzeyinde artış başlıyor. Gün ışığıyla birlikte tekrar düşüyor, alt sınırlara geliyor. İşte uykumuzu düzenleyen ve başka sistemlerde de üreme sistemi gibi veya bağışıklık sistemi gibi başka sistemlerde de yararlı olan ve onları etkileyen bir hormon bu melatonin. Eğer melatonin hormonunun bu döngüsel salgılanması bozulursa uyku bozukluğu olur. Hemen sorunuza gelirsek, buradan bağlantıyı kurarsak şunu diyebiliriz. Gerek Tablet bilgisayarda gerekse laptoplarda ışık fazla. Gündüz tamam çok önemli olmayabilir. Fakat akşamları bu beyaz ve mavi ışıklar özellikle melatoninin bu döngüsel olarak salgılanmasını etkiliyor, bozuyor daha doğrusu. Bu bozulmada uykunun kalitesiz olmasına veya uykusuzluğa yol açabiliyor. O zaman kişi ya uyuyamıyor ya da uykusu dinlendirici olmuyor. Bunun dışında melatoninle ilgili önemli bir başka nokta, bunun ilaç olarak da çıkan preparatları var. Doğrudan melatonin değil ama onunla ilgili maddeler içeren ilaçlar var. Bunlar da uykusuzlukta kullanılıyor.
Yani kendimizi rahat bir uykuya hazırlayabilmek için ne yapmak gerekiyor?
Şimdi hemen günün konusuyla ilgili başlayalım. Bir kere işimizi bitirip kendimizi zihnen de uykuya hazırlamak gerekir. Demin söylediğim uyku modu seçeneğimiz varsa mutlaka onu kullanmak gerekir. Bir de olabildiğince her gün aşağı yukarı aynı saatte yatmak. Genel anlamda uyku hijyeni içinde bu ilk sırada belki. Bunun dışında ne yapılabilir? Akşamları uyanıklığı artıran demli çay, kahve, kola gibi uyarıcı yiyecek içeceklerden uzak durmak. Yani onları ya erken saatte ya gündüz tüketmek belki daha mantıklı olur. Bunun dışında fiziksel olarak da zihnen de kendimizi uykuya hazırlamak demiştim. Fiziksel olarak o da yatak odası aşırı sıcak ya da soğuk olmamalı. Dikkati dağıtacak herhangi bir uyaran, söz gelişi yatak odasında televizyon olmamalı. Müzik seti olmamalı, radyo olmamalı. Yani dikkati dağıtacak herhangi bir etken olmamalı. Onun dışında yine yataklarda da seçenekler çok biliyorsunuz. Eğer mümkünse ortopedik yatakların kullanılması daha da uygun olur.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, iyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler efendim. Evet, konuğumuz psikiyatrist Profesör Doktor Orhan Doğan'dı. Kendisiyle laptop ve tablet bilgisayar kullanımında uykunun bozulmalarının neler doğuracağını ve neler yapılması gerektiğini konuştuk. Şimdi sözü yeniden merkeze bırakıyoruz.